IncrediTales.
Belle ve Beast, hadi parkta oynayalım. Wow! Bu kadar büyük bir kaydırak daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağa Beast? Tamam, bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence Belle... En azından biriniz iyi vakit geçiriyor. Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? Beast, sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Belle'in seçim zamanı. Bu çok sıkıcı. Çok havalı. Ah hayır, iyi misin Belle? Bu oyunlardan sıkılmışa benziyor. Beast'le oynamaya devam etmek istemiyor musun? Zavallı Beast. Çok korkmuş görünüyor. Hadi Beast. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin Beast. Belle'e güvenebilirsin. <laughs> Aferin. Peki Beast, beğendin mi? Onu sevdi. Noel ağacını süslemenin zamanı geldi. Harika Rapunzel, çok hızlısın. Bak, Beast de çok çalışıyor. Dikkat et Beast. Noel topları var, kayma. Vay, az kalsın kayıyordu. Üzgünüm Rapunzel. Beast öyle yapmak istemedi. Harikasın Rapunzel. Ama yıldız hala kayıp. Bu çok yüksek Rapunzel. Rapunzel zirveye nasıl çıkılacağını bilmiyor.
Merdiven. Harika fikir Beast. Ama düşmesine izin verme. O merdiveni sıkı tut Beast. Rapunzel düşebilir. Bu acıtmış olmalı. Beast elinden gelenin en iyisini yaptı Rapunzel. Yaşasın! O yıldızı tak Beast. Merak etme, Rapunzel arkanda. Yaşasın! Resim çekmeyi unutmayın. Evet, uyuma zamanı. Uh-oh. Bu kulağa pek hoş gelmiyor Alice. Doktor Pamuk Prenses seni kurtaracak. Ah hayır. Alice üşütmüş. Neyse ki Pamuk Prenses ona bakmak için burada. Vay Alice! Her zamankinden daha iyi görünüyorsun. Pamuk Prenses'in yanında olması güzeldi değil mi? Ah hayır. Hala hasta mısın Alice? Anlıyorum. Pamuk Prenses'in seninle ilgilenmesini istiyorsun. Gerçekten ilgiden zevk alıyorsun, değil mi Alice? Kırmızı başlıklı kız şekerler getirdi. Ne kadar lezzetli. Hayır, hayır. Hastaysan şeker yiyemezsin. Vay, kırmızı başlıklının scooter'ı çok havalı. Sana scooter yok Alice. Hastasın, unuttun mu?
Zavallı Alice. En azından Pamuk Prenses ona bakacak. Sakız. Vay prens, sen gerçekten balon yapmakta çok iyisin. Büyük balon için hazır olun. Daha da yoğunlaşmalısın, anladın mı? Aferin kül kedisi. Aynı anda 4 sakız mı? Bu bir hile. Prens dur, başın belaya girecek. Ah hayır, prens uçup gidiyor. Bir şeyler yapmalıyız kül kedisi. Kül kedisi, şimdi sakız çiğneme zamanı değil. Prens tehlikede. Sakin ol prens. Kıpırdamamaya çalış. Oo! Harika, bir balon yatağı. Aa, hayır hayır, küçük arıcık yapma. Geldiler. Küçük deniz kızının pijama partisine hoş geldiniz. Ne getirdiniz kızlar? Kırmızı başlıklı kız şeker getirdi. Uyuyan güzel de makyaj çantası getirdi. Bu şimdiye kadarki en iyi pijama partisi olacak. Çak bir beşlik uyuyan güzel. Uyuyan güzel. Kızlar makyajlarını yapıyorlar. Oo, harika görünüyorsun kırmızı başlıklı kız. O çekici uyuyan güzel değil mi? Meşgul görünüyor. Dans etme zamanı. Yaşasın harika hareketler. Hadi kırmızı başlıklı kız. Uyuyan güzel bunu beğendi gibi görünüyor.
Ne? Çok kaba. Telefonu bırakmıyor. Savaş! Yastık savaşı! Telefonu bırak çabuk. Bu komik bir resim. Oh. Çok eğleniyorlar. Ama seni özlüyorlar. Ah kızlar. Yastık savaşı! Şimdiye kadarki en iyi pijama partisi. Vay, bu piknik harika görünüyor kızlar. Öz çekim zamanı. Ah hayır, ne oldu? Vay, uyuyan güzel sadece şekerleme yapıyor. Ama robot Pamuk Prenses o kadar iyi görünmüyor. Bir problem var, o farklı görünüyor. Ah hayır, robot Pamuk Prenses çıldırdı. Koş Pamuk Prenses, o tam arkanda. Bunu yapabilirsin. Ona neredeyse yakalanıyordun. Uyan uyuyan güzel. Pamuk Prenses'in başı dertte. Ona yardım etmelisin. Harika fikir uyuyan güzel. Dikkatini çek. Koş Pamuk Prenses. Kaç, şimdi dikkati dağıldı. Peki şimdi ne yapacaksın uyuyan güzel? Ah hayır, işte yine oldu. Robot Pamuk Prenses'e benziyor. O normale döndü. Ne kadar şık bir restoran değil mi Aurora? Ama garson nerede? İşte geldi Robin Hood. Karar veremiyorsun değil mi? Aurora için balık.
Bekle Robin. Aurora fikrini değiştirdi. Hayır bekle. Aslında o diğerini tercih ediyor. Şef, Aurora'nın siparişi evin çorbası. Uyan uyuyan güzel. Nefis görünüyor. Çok havalısın Aurora. Ah hayır, dilini mi yaktın? Garson, görünüşe göre Aurora dilini yaktı. Bunu halledebilir misin kar kraliçesi? İyi numara. İşte ağız yakmayan bir çorba geliyor. Uh-oh, hala çok sıcak. Kar kraliçesi, daha çok soğutman gerek. Harika kar kraliçesi, elbette şimdi hoşuna gidecek. Sanki şimdi fazla mı soğuk oldu? Öyle değil mi Aurora? Oh, hoşuna gitti. Çorbalı dondurma. Kamp yapmak için mükemmel bir yer. Sorun ne Beast? Neden korktun? Burada hiçbir şey yok. Her yer temiz. Tehlike yok Beast. Yemek için iyi bir zaman. Gidip yemeği alalım. Bir şey mi duydun? Neydi o? Ya bir ayıysa yoksa bir canavar mı? Yoksa bir kurt mu? Ne yapabiliriz? Bir şey mi buldun kırmızı başlıklı kız? Bir tuzak. Harika fikir kırmızı başlıklı.
O korkunç hırsızı yakalayalım. Hırsızı yakalayalım. Robin? Yani yemeği çalan hırsız sen miydin? Bizi korkuttun. Onu serbest bırakalım. Koşun çocuklar, koşun. Biliyorum küçük deniz kızı, bugün çok sıcak. Ah, hadi ama. Bir tatlı su otomatı. Çok şanslısın Coral. Hadi makine. Coral çok susadı. Ah hayır. Makine parayı yuttu. Bu işe yaramayacak Coral. Hayır Coral, yapma. Sıkışacaksın. Aa, aa, aa. Vay canına. İyi misin Coral? Elbette. Makine çalışmadı çünkü takılı değildi fişe. Şimdi şu soğuk suyu alalım. Sakın bana paranın bittiğini söyleme Coral. Bir madeni para bulmalısın. İyi bir koşu gibisi yok değil mi kül kedisi? İyi fikir. Spordan sonra su içmek önemlidir. Wow! Çok fazla olmadı mı? Bir tane daha mı kül kedisi? Çok garipsin. Yaşasın! Çabuk makineye gidelim. Ah hayır, bu boş. Ama nasıl? Olamaz, hepsini kül kedisi içti. Şimdi Coral'a içecek bir şey kalmadı ve o çok susadı. Bu son şişe. Sona mı sakladın kül kedisi? Wow! Teşekkürler kül kedisi. Günaydın kırmızı başlıklı kız. Harika. Siparişiniz sonunda geldi Alice. Görüşürüz kırmızı başlıklı. Çabuk Alice, çıkar şunu.
Şaka zamanı. Acele et Alice, birisi geliyor. Nefis, lezzetli ve sağlıklı bir elma Pamuk Prenses. Ama bazen iyi bir kurabiye gibisi yoktur. Tonga'ya düşecek. Hayır, güçlü ol. Bu sadece minicik minicik bir kurabiye. Pamuk Prenses ne korkuttu ama. Çabuk, başka biri geliyor. Bu prens. Nefis kurabiyeler. Önce tüm takipçilerim için bir fotoğraf. Zavallı prens neredeyse o örümceği yiyordu. Görünüşe göre başka biri geliyor. Bence Cinderella. Şarj olmak için bir atıştırmalık. Artık daha hızlı koşuyor. Aa, gerçek bir örümcek. Biri çok heyecanlı. Uh-oh. Bu senin örümceğin değil Alice.